Canlarım merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere yoğun istek üzerine aklımdaki kişi bana adım atacak mı? Duygu ve düşünceleri nelerdir? Bunun için bakmak istiyorum. Bu kişi eşiniz de olabilir, sevdiğiniz aklınızdaki kişi de olabilir. Kim için niyetlenecekseniz o kişi için dinleyin lütfen. Kanalımın abonelerine de niyetlerimi aldım. Aşağıdaki açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım. Aklımdaki kişi diyelim. Kime niyet aldıysanız. Bu kişi sizi çok istiyor arkadaşlar hayatınızda. Adım atar yani bu insan size kesinlikle atar. Ama iş dünyasında kendisiyle çok savaşıyor. Çünkü sizi kırmış. Yani bu insan sizi kırmış, bunu da biliyor gözüküyor. Yani siz bu insanın bir lafına takılmış olabilirsiniz. Hiçbir şey demeden de arkasını dönmüş olabilir. Yaptığı yanlışları biliyor. Ne yaptıysa arkadaşlar, sizi nasıl kırdıysa duygu ve düşünceleri çok yoğunlaşmış ve sizi çok düşünmeye başlamış, her zamankinden daha farklı. Siz bunu hissedersiniz ama onun daha fazla düşündüğünü, siz de son zamanlarda bu insanı daha fazla düşünmeye başladıysanız bu kişiyi ondan düşünüyorsunuz arkadaşlar. Hayalinde canlandırdığı bir durum hissediyorum, görüyorum. Yani sizin aranızda geçen bir paylaşım, yaklaşım ya da ne olduysa tekrarlıyor bunu. Unutamadığı bir şey var yani bu insanın tekrarlıyor düşüncesinde ve özleme girmiş. Tutkusu var arkadaşlar. Yani tutku ve arzu diyor bakın. Yani biraz da böyle özlemi çok artmış. Yani aradaki yaşanmışlıkları, paylaşımları gerçekten fazla düşünmeye başlamış. Evet, evren size onu unutturmuyor, hatırlatıyor. Yani etkisinde kaldığı çok şeyler var sizle alakalı. Ama size bir yanlış yapmış olabilir arkadaşlar. Eğer uzun süreden beri bu insandan adım almadıysanız, beklediğiniz halde bu adım uzadıysa bu kişi sanki bir başkasıyla olmak istemiş ama bu olmamış. Yani aradığını bulamamış, sizi unutmaya çalışmış, yapamamış arkadaşlar. Siz onu tamamlayan insan olarak çıkmışsınız ve duygusallığı aslında size karşı kaçmış. Beraberlikten kaçmış, ciddiyetten kaçmış. Yani bir şekilde bahane de bulmuş olabilir bu insan. Ama mahcuplu durmuş burada. Ağaç var. Çok güzel arkadaşlar, nasıl göstersem ben görüyorum ama ağaç var. Bakın tam burada ağaç. Ağaç her zaman nedir bakımlarda? Özellikle bu şimdi aklımdaki kişi bakımı olduğu için sağlamlık. Yani size duygusu samimiyetle gelecek. Bu insandan adım aldığınız zaman bilin ki samimi gelecek. Bu çok net gözüküyor çünkü.
Ve birisinden de destek alabilir. Fil çıktı burada. Filin anlamı nedir? Bu aşk bakımı olduğu için destek. Normalde yoksa maddi manevi olarak bunu yorumlardım ama filin anlamı her zaman destektir. Ya ortak arkadaşınız var ya da sizi bilen birilerinden bu insan destek almak isteyebilir. Düşüncesinde bu var. Kafası çok karışık ama işinde, gücünde, aklında her yerde siz gözüküyorsunuz. Biraz egosu onu durdurmuş, bir de yanlış yapmış. Yani nasıl desem kırmış sizi. Bu kırgınlığını bildiği için duruyor. Sizden beklemiş biraz da. Bakın sizi kırdığı halde yine de sizden beklemiş. Demek ki ne? Öncesinde hep o insana siz konfor vermişsiniz, rahatlık vermişsiniz. Siz değişmişsiniz. Artık önceki gibi değil yani bu insan. Yani demek ki arkadaşlar zamanında beraberliğinizde hep böyle bir şeyleri düzelten taraf hep siz olmuşsunuz. Emek gösteren, çaba gösteren. Bu insan da bunun konforuna girmiş. Ne zaman sorun olsa ya da siz adım attınız. Ya da hep gün içerisinde, beraberliğin içerisinde siz ilgilendiniz. O buna alışmış. Yani beklememiş sizden. Çoğunuzda değişim olmuş. Çoktan beri de bakımlarımda zaten diyorum arkadaşlar, geri çekilin, sessiz kalın. Ayrılıklarda hep bunu bireysel bakımlarımda da görünce hep böyle anlatıyorum. Demek ki bunu yapanlarımız kazanacak. Bu insan meraka girmiş. Gerçekten meraka girmiş. Önceki gibi değil diyor yani. Burada da bu değişimin altında da bir şey arıyor. Yani kıskançlık da yapıyor. Hani adım atardı diyor. Yani bir şeyler yapardı, şu an çok sessiz diyor. Arkadaşlar bazen böyle olmanız gerekiyor. Yani hep böyle bir taraftan görüyorsanız ilgiyi, alakayı tek taraflı yaşıyorsanız çekilin bazen. Sessiz olun. Karşınızdaki insan bunu fark etsin. Sizin yokluğunuzu fark edip sizinle ilgilensin, çaba versin, emek versin. İstediğini bu şekilde anlayacaksınız. Bu şekilde anlarsınız. Evet, bunu yapamayanlarınız olmuş. Vaktiyle hep sizden gitmiş bir şeyler. İlgi, alaka hep sizden gitmiş. Evet canlarım. Ama kesinlikle iletişim olacak. Bu adım gelecekmiş arkadaşlar. Adım alanlarınız olmuş sanki ama tekrar mı gitti bu insan ya da devamını mı getirmedi? Bakın bir böyle sizin kafanızı karıştırmış ya da engeli açmış da devamını mı getirmemiş? Bu gibi durumlar yaşayanlarınız var. İşte net olacak. Yani ne istediğini bilecek. Böyle gelen insan bize Gelse bile tekrar gider arkadaşlar. Net olsun, ne istediğini dile getirsin, çaba göstersin. Yani oldu, engeli açıyor, sessiz geri çekilmiş, hiçbir şey yapmıyor. Siz yine mi adım atacaksınız? Yani böyle birisine atmayın. Bu kişi yapsın bir şeyler. İstediğini göstersin. Siz zaten çaba görmek istiyorsunuz. Yani bu insan belirsizlikle gelirse zaten istemezsiniz arkadaşlar. Çok inişli çıkışlı durumlar yaşatanlar olmuş. O yüzden yorgun çıkmışsınız. Bekleyin, akışta kalın. Yakın bir süreçte çoğunuzun adım alacağını görüyorum. İkili vakitler çok çıkıyor. Bakın bazılarınız yazıyor, abla tarih ver ya da işte rakam ver bize. Çıkmayınca veremiyorum canlarım. Çıktığı zaman da zaten söylüyorum. Yani yazan arkadaşlarımız oluyor. Bu da cevabımız olsun. İki rakamı çıkıyor. İkili vakitler, 2 gün içerisinde, 2 hafta içerisinde ya da 2 ay içerisinde en geç, en geç adım alacaksınız ama samimi gelecek. Yani beni dinleyenlerin çoğu samimi bir yaklaşım görecek. Evet, bunu çok net gördüğüm için bu şekilde anlatıyorum. Güzel çıktı bakımınız. Yeter ki bunu hissedin. Size hissettirirse hele çok güzel olacak arkadaşlar. Eğer hissettirirse karşılığını güzel verin, barışmak istiyorsanız. Ama ben istemiyorum diyorsanız, bazılarınız çünkü önüne bakmak istiyor. Ben yapamam, yoruldum diyenleriniz var. Hani adım atsa da ben artık dönmem, artık çok geç diyenlerinizi hissediyorum, görüyorum. Bu durumda da yine de bir dinleyin derim arkadaşlar. En azından içiniz rahatlar. Çünkü bilinçaltınız bazı şeyleri kodluyor. Unutamazsınız, ön yargılı olabilirsiniz ileriki beraberliğinizde. En azından içinizi dökersiniz, istemediğinizi de bu şekilde belirtirsiniz istemiyorsanız. Ama barışmak istiyorsanız da ne hissettirdiğine bakın. Samimi gelecek, duygularını açılacak size. Samimiyetsizlik hissettirirse bu insan size zaten arkadaşlar hiç bir şey yapmayın. Çünkü bakım genel bir bakım olduğu için, bireysel olmadığı için samimi gelenleri hissedeceksiniz. Samimi gelen kişiyi hissedeceksin yani. Onu demek istiyorum. Evet, yılan çıkmış arkadaşlar. Yılan da kafasını kaldırmış. Demek ki sizin beraberliğinizde üçüncü kişi etkileri de olmuş. Ya aile etkisi ya çevre etkisi gibi düşünün. Biraz bu nedenlerden de ayrılanlar olmuş sanki. Ya bu insan ne diyor? Farkındayım diyor. Yaptım hatamı, yanlışımı diyor ya da başkalarını dinledim diyor. Yani ne olmuşsa aranızda, ne geçmişse sizi kırdığını, neden kırdığını biliyor.
Evet canlarım. Siz üzgünsünüz. Yani bu durumla alakalı, bu konuyla alakalı kapatmışsınız kendinizi. Sessizsiniz yani. Çoğunuz sessizsiniz. Evet arkadaşlar. Ama seviyor bu insan sizi. Hani bir şeyleri net yaparsa ancak barışırsınız. Öte türlü sırf adım gelecek diye kabul etmeyin arkadaşlar. Samimiyetini hissedin. Tabii ki yaşamak istiyorsanız yaşarsınız. Ama bu insan tekrar gitmesini istiyorsanız onu hissedin yani. Kendinize güvenin bu konularda. Bir insan kendini gösterir yani. Davranışıyla anlarsınız. Samimi mi? Ne için geldi? Tekrar gidecek mi? İnanın anlarsınız. Zaten bir şeyler böyle size kendinizi iyi hissettiriyorsa bu insanın davranışı yanılmazsınız. Çabasını görürsünüz yani iletişimde görürsünüz. Konuşmasından daha çok davranışa bakın. Evet dedi, alma verme dengesini korursanız bu kişi adım attığında çok güzel şeyler olacak aranızda arkadaşlar. Çoğunuzun böyle bir samimiyetle gelip bu insanın size teklif edeceğini de görüyorum. Bakın bazılarınız evlilik teklifi de alabilir. Hani kısa süreli olarak da ayrılık yaşayanlarınız olmuş. Burada da hızlı gelişmeler olacak. Yeni tanıştıysanız ilk böyle küslükse bu insan düşünüyor zaten. Bir anda da hızlı bir gelişme olabilir aranızda. Dedim ya arkadaşlar, iki rakamı çıkıyor. Kiminiz 2 gün içerisinde, kiminiz 2 hafta ya da 2 ay içerisinde. Bakın 2 ay dolu dolu demiyorum ama kesinlikle yaklaşımlar var. Çünkü yeni doğum çıkmış burada. Bunun anlamı sıfırdan başlama. Yani hataları görüp sağlam bir şekilde başlama olacak yani. Evet, kiminiz arkadaşlar bu insandan haber alamamış, çoktan beri görüşememişsiniz. Aklınızda ama başkasıyla mı sohbete başladınız ya da bir başkasını mı almak istediniz? Aynı şeyleri hissedemiyorsunuz yeni aldığınız hayatınıza almak istediğiniz kişiye karşı ama bu insan geldiğinizde kafanız karışacak. Bu insan geldiğinde karma yaratmış bazılarınız. Bunu da görüyorum. İşte onun için ne diyorum arkadaşlar? Beraberliği tam kafanızda bitirmedikçe hani adım atsa da dönmem diye bir karar vereceksiniz. Yani keskin olacaksınız. Bunları yapmadıkça bir başkasına evet demeyin. Karma yaratırsınız ve mutsuz olursunuz. Ne olur bu kişi, unutamadığınız kişi gelir, kafanız karışır.
Sevdiğiniz için, tam bitiremediğiniz için. Evet canlarım, gönlünüzden ne geçiyorsa onu yaşayın. Sevdiklerinizle bir arada olun inşallah. Yani dileğim budur. Kendinize çok iyi bakın. Desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in gözünde Instagram hesabıma destek göremiyorum arkadaşlar. Seven arkadaşlarımı oraya bekliyorum. Müşteri memnuniyetlerini de paylaşıyorum orada. Ve süper teşekkür butonuna basarak da bana destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Ne konuda bakım istiyorsanız da yorumlara yazın lütfen. Hepinizin yorumunu da ayrı ayrı okuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.